Eğitim değerlendirme toplantısını nihayetlendirdik. Sayın Valimiz, Bakanımız, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Milli Eğitim Müdürümüz, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizle birlikte kapsamlı bir değerlendirme yaptık. Hem Kayseri'deki eğitimin mevcut durumunu hem de kalitesini artırabilmek için neler yapabileceğimizi ayrıntılı bir şekilde değerlendirme imkanımız oldu. Bu değerlendirme sonucunda Kayseri'nin bugün itibariyle 690 milyon TL olan yatırım bütçesini yeni ilavelerle 1 milyar 477 milyona çıkartmış bulunuyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Bu yeni yatırımların Kayserimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. En büyük öncelik verdiğimiz alan biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı olarak okul öncesi eğitim. Okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranlarını OECD ortalamasına çıkartmak için tüm Türkiye'de 3000 tane yeni anaokulu yapmak üzere yola çıktık. Ve şu ana kadar 10 ay gibi kısa sürede 1800 tane anaokulunu, 14.080 tane de ana sınıfını hizmete aldık ve 10 ay gibi kısa sürede %74, 78 olan 5 yaştaki okullaşma oranlarını %94'e çıkarttık. Dolayısıyla tüm gitmiş olduğumuz illerde yeni anaokulları yapmak için yeni ilavelerle o illerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Bu kapsamda Kayseri ilimize iki tanesi özel eğitim ihtiyacı olan çocuklarımıza hitap edecek şekilde olmak üzere 20 tane yeni anaokulunu kazandırmış bulunuyoruz. Aynı zamanda bu değerlendirme toplantısında gördük ki ikili eğitimle ilgili Kayseri'nin problemleri var. Onun için yeni ilkokullar, yeni ortaokullarla destekleme kararı aldık ve bu kapsamda 12 tane ilkokul ve bir tane de ortaokul yeni mevcut yatırımlara ilave etme kararı aldık. Yine okullarımızın büyük onarım kapsamında çatısıydı, ıslak zeminiydi, farklı mekanlarının hızlı bir şekilde yapılabilmesiyle ilgili ödeneğimizi de 100 milyona çıkartmış bulunuyoruz. Kısaca bu burada değinmeye çalıştığım yatırımlarla Kayserimizin eğitim yatırımını 690 milyondan yaklaşık 1,5 milyara, 1 milyar 500 milyona çıkartmış olmanın mutluluğunu taşıyoruz. Ve inanıyorum ki Kayseri bu yatırımları hızlı bir şekilde kullanacak ve bir sonraki gelişimizde geriye kalan ihtiyaçları hızlı bir şekilde yatırım planına dahil edeceğiz. Ben bu süreçleri başarılı bir şekilde yürüten Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımızla sürekli zaten beraberiz Ankara'da. Kayseri'nin tüm sorunlarını bize iletiyor ve hızlı bir şekilde onların iyileştirilmesiyle ilgili çözümler, çareler arıyoruz. Genel Başkan Yardımcılarımıza, başkanımıza, milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza hasreten teşekkür ederim.
Okulların arsa ihtiyaçlarını karşılanmasından, okulların imkanlarının zenginleştirilmesine kadar tüm alanlarda süreçlerimize destek verdikleri için. Yine bu süreçleri başarılı bir şekilde yürüten İl Milli Eğitim Müdürümüze, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcılarımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürlerimize, tüm okul yöneticilerimize, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Eğitim yatırımlarının Kayseri'ye hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.